Oynuyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ee, nerelerde? Şu shooting range tarafları diyeyim. Neyse drop gidiyoruz. Neyse çocuklar dedi abi sen al dedi. Bize dedi buradan seni supportlayalım gelen olursa hep beraber gitmeliyiz. Ben de dedim tamam. Lan drop'a bir yaklaştım. Drop'un arkasından adam bir çıktı. Var ya yirmi yıllık yaşantım bile gözümün önünden geçti ya.
<laughs> Bir.
Ama ben bir sövdüm bir sövdüm.
Ama sakin ol. Burada sövme.
Belki atasının kemikleri sızlamıştır lan mezarda. Abi K K K artı beşe bakıyorum. Doğru galiba. Yok lan. Gördüm. Gördüm ya.
Nerede? Bırak. Yavaş ol.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion,
Aa, yok. Orada. Köprü var. Nerede?
following the
D P var. Hemen Altı falan var. İstiyorsan üç x atarım.
Yo altı var ya. Bana altı lazımsa ben altı vereyim.
No ya. üç x'im var, sekiz x'im de var.
Çok kastı.
Gelse, keşke bir gelseler. Abi yere yat da kimse bizi görmesin. Sağ tarafa dikkat bak, şu tarafa. Şu tarafta hep adam oluyor.
Biliyorum biliyorum. Gözüm oralarda zaten.
Benim de gözüm hep yükseklerde dayı. Haydi gelen yok ki. Keşke bir adam gelse var ya.
Benim yer şu an süper, evin çatısına çıktım.
Biliyorum da. Adam gelse mükemmel olacak ya. Yok daha bu saatten sonra gelmez. Drop'u nereye attı?
Atmadım, military tarafı atacak sanırım.
Gel köprüyü tutalım. Daha köprüden geçemeyiz yoksa. Vallahi.
Çok kastı ya.
Abi köprüden daha geçemeyiz. Gel tutalım.
Tamam gel geçelim.
Drop attı.
Oo bagi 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 bagi. Geliyor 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 geliyor.
Tamam.
İki kişi. Gösterme. Köprüde duracak mı? Oo ev de var, mavi.
Sprey. Bir saniye. Öldü mü?
Canı bir bir bir.
Bir saniye.
Çektim. Şunun arkasına bak, canı bir. Ev de var ha, dikkat et.
Fena kasıyor.
Gelen olabilir, sağına da dikkat et.
Aa Toros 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 Toros. Benzinlikten geçti sağ tarafa. Aa ev sıkıyor. Oyunum dondu. Ha.
Ha gide.
Hile hile.
Nereye baydın sen?
Şey köprüyü. Siz Ha.
Sis için mi baydın? Mosin. Helal olsun.
Abi birazdan ban yiyeceğim. Hile mi hile?
<laughs> Ha bak sürünüyor şurada.
Nerede bu? Yok onu demiyorum ya. Ev nerede?
Ev mavide de bana mantar gibi bir yerden sıktı yani şimdi. Oo köprü var orada.
Dikkat et şu tarafa da açılmasın. Bak ben ne dedim? Mantar. <clears throat> Nerede köprü?
Altta şu alt boşluk var ya orada.
Al. Yemin et.
Kur'an çarpsın.
Şeytanın aklına gelmez. Ya gördüm, gördüm.
Şurası da var ha.
Benim kill geldi.
Ben ona da vurdum zaten de.
Geldi gelmesine de.
Şuradan bir yerden sıkıyor ya bana. Ha bak orada. Gel gel gel.
Ya ben orayı
Şuraya gitmemiz lazım bizim araçla.
mavi sıkıyor abi ya. Yerimiz çok güzel ama.
Ha, duralım şu anlık o zaman. beş elli altı var mıydı üstünde fazla?
Sislediler. Sis. Sislediler. Var var.
Tam şurada olacak ama şu an şu boşluktalar.
Çok yedi. Baygını vurdum. Çok vurdum hem de.
Gördüm gördüm.
Girelim mi? Ama mavi de var. Bilmiyorum ya. Öldü.
Aha geldi benimki.
Tamam, o mantar da hala demek. Mantar istinat olabilir.
Böyle bir kişi daha var o köprü altında. Ya şuradan çıkar ya da altta şu an. Karşıdan bir yerden de çıkabilir ama.
Bence o gitti ya.
Yo, o orada. O daha yeni baydığımız var ya.
Şu ka şu karşıda.
O geldi şuradan onu kaldırdı.
Yo, alt tarafta kimse yok. Şu an buradan buradan gözükmüyor.
Var var bir kişi daha var orada. O çıkar biraz.
Ya bence <clears throat> bence adam o taraftan soldan soldan bastı gitti.
Ha, o gözükmez o çıkar. O da olabilir.
Bence yani. Bence. Gel biz geçelim abi hadi.
Burası da vardı da orada kayboldu ya. Şu an orayı görmeye çalışıyorum da.
Ben, ben göremedim.
Oraya da sıktım ben. Dört body vurduydum.
Bilmiyorum ya.
Şu köprüde baydıklarımızın altına çökmemiz lazım bir şekilde bizim.
Bir gelelim mi köprüye, gelsene be.
Hadi. Ağır ayak sesi.
Ayak sesi. Nereden?
Aynen. Ayak sesi aldım yanlış.
Gördüm.
Bot Allah seni kahretmesin. Abi şurada beş elli altı var.
Seriyi çek. Bende de kırk doksan yedi var. Şu aşağı loot'a çökelim hadi let's go.
Gel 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 gel. Al şunu.
Gel gel. Ben de ben loot'tan alırım ya.
Al al.
Bas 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 bas.
Ya ben de alırım loot'tan, o sıkıntı değil. Benzinimiz yok o değil.
Burası yok evet.
Mavi çıktı zaten de.
Yavaş. Dur burada bir. Oo, beş var. Dolu dolu. Birazdan diğer kö şey köprü.
Fişek var sanırsam bunlarda.
No. Aşağı köprüye girelim. Bir saniye.
O işaret fişeğinin mermisi burada burada burada. Bir daha işaret atsana. Helal olsun.
Adam M S'i vardı bu arada. Çok ışınlanıyordu.
Bizim bu alana girmemiz lazım. Ve alan şu dördüncü yıl dönümünün olduğu yerde. Çok saçma sapan bir yerde.
Evet.
Oo bu dibi hatırlıyor musun? Win çektiydik.
Nerede?
Tam alanın olduğu yerde bir ara.
Ha ha ha. Tamam o gün hatırlıyorum. Tamam M K ile falan oynamıştık. Hatta sen A V M çekmiştin.
Aynen. Hatta bir kulüpte, kulüp ne ya? Kulübe de sıkış.
Kulübe. Kulübe ne abi?
Kulüp nereden çıktı?
Şu molotof falan çekmeye çalışıyorum ama çekemedim ya. Sen çeksene.
Dur bekle çalışacağım. Bende dört bomba bir molotof var zaten şu an.
Bende de dört bomba gibi bir şey var. üç bomba bir molotof. üç sis.
Hatta şuradan bir ağrı kesici için diğer ağrı kesiciden de alayım bir tane.
Hadi alana alana. Sen enerji falan al direkt alana.
Geldim geldim, sıkıntı yok, yakınım zaten.
Şu an köprü. Oradakiler ne oldu sence?
Abi onlar Nova'dan çıktı bence.
Şuradalar.
Yani başka çareleri yok çünkü bizim oradan çıkan olmadı. O sıra alan büyük diye. Bunun ki diğer alan diyebilirim. O sıra alan yiyip Nova'dan çıktılar. Ya da Nova'dan geçerken öldüler. Önümüz bayağı kasıyor.
Kaç beş altı var atarım istiyorsan.
Alana iki yüz.
Kaç tane beş altın var?
Var var iki yüz var. elli iki yüz on altı. Daha uz şey U M P, U M P'de sıfır harcadım ben.
Bende de üç yüz kırk mermi var ha. beş altı.
Yani iki gibisin. Oha yüz metre kaldı alana, inşallah önümüz dolu değildir. Bu alan kapanırsa yer bizi.
Fena. Adana baksana.
Zaten doksan metre var, gireriz yani, sıkıntı değil.
Gel seri gel seri gel seri gel seri gir seri gir. Şurada ya. Aklını alırım.
Direkt öldüm mü bayıldım mı?
Bayıldı bayıldı. Ne ölmese bayıldı. Adam baygın.
Gel of. Önüm nasıl kasıyor?
Abi ne güzel vurdum ha.
Buraya bakıyorlar bana. Yani önümüz de dolu, gel. Sağdan gireceğiz. Benim önümde çatışma var.
Of fena kast. Çok fena kast. <coughs>
Oo şura dolu bak.
Bir saniye. Aşağı. yedi.
İki baygın. Tek sprey.
Helal ki ya. Ben şuraya bakıyorum. Smokladılar.
Bir spreye yattım ama var ya. Tak tak tak. Ha, görmüşler beni.
Beni de gördüler.
Gel gel. yirmi dokuz metre alana girmemiz lazım.
Aha peki. Bir saniye.
Alandayım şu an ben.
Sol taraf sıkıyor ya.
Belki şu tepeme çıktı ha.
Bir saniye.
Şu an bana öyle bir sprey atıyorlar ki.
Ha. Ne oldu biliyor musun? Sen beni şey yaptın ya. Ha. Sen beni kaldırdın ya sırtına. Ben köprü şey deniz meniz gözüktü bende.
Ev nasıl bakıyor bak. Şimdi bayacağım onu.
Şu kalkanı alsana kanka.
Kalkan varsa alsana. Şurası da var bak.
Arkada arkada. Beni koru beni koru beni koru beni koru.
Bizim alana girmemiz lazım. Kill çaldım.
Bir saniye. Çekil bir kit basayım. Adam <clears throat> o adam oradan bakıyor.
Tam şura var.
Ben o adamı alacağım. Beni koru.
Canıma bak. Nefes almıyorum. Kanka geçmemiz lazım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
üç, iki, bir.
Geç. Ben geçemem daha bu saatten sonra ya. Kit basıyorum.